Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle mobizen uyku uygulamasına nasıl gireriz? Yani mobizen uygulamasına nasıl gireriz? Şimdi buradan Play Store veya App Store'a giriyorsunuz. Böyle bir ekran çıkacak. Buraya mobizen yazıyorsunuz. Mobizen yazdık. Burada logosu M olacak. Buna özen göster. Mobizen ekran kaydedici diye bir şey var. Buraya aç diyorsunuz ve yani yükle diyorsunuz. Şu an benim hiç videom yok. Bu ilk videom olacak burada. Şunu silebilirim. Yani benim şu an hiçbir videom yok. Siz hiç kullana kullana video yapmayı öğreneceksiniz. Zaten uygulamayı indirdikten sonra da şey oluyor. Yani adı nedir? Eee adını unuttum, neydi ya? Arkadaşlar pardon, aklıma gelmedi de. Ee, video yükleyince işte yani size öğretecekler uygulama. Size öğretecek nasıl yapıldığını. Yani öyle. Bu şu an benim ilk videom olacak. Ama shorts videolarım da var. Yani takip ederseniz sevinirim. Ee, yani şey, bu arada adını vereyim. Ee, shorts videolarımın adını vereyim ya. Fazilet Parmaksız yazın çıkar. Yani dalga, lütfen dalga geçmeyin yani ismimle. Şu an ben annemin hesabından yaptığım için hesabın adı öyle. Yani normalde telefon benim. İşte öyle. Sonra size öğretiyorlar uygulamada. Öyle yapıyorsunuz bir şeyler. Bu benim ilk videom. Biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. İlk videom yani bu. Yani videonun sonuna geldik. Yani buradan size görüşürüz. Videonun sonu. Yani hiçbir şey yok. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.